Telefon kullanıcılarının %80'i katlanabilir telefon alır mıydın sorusuna hayır cevabını veriyor. Kimilerine kullanışsız, kimilerine kalın, kimilerine de performansı düşük geliyor. Peki cidden öyle mi? Elimde Honor Magic V3 var. Bu katlanabilir telefonu almak için 3 büyük sebepten bahsedeceğim. İlk olarak kalınlık konusu. Cihaz açık haldeyken 4.4, katladığımızda ise yaklaşık 9.2 mm oluyor. Yani normal bir telefonla neredeyse aynı. Büyüklük olarak da kapalı halde 6.43, açık haldeyken 7.92 inçlik dev bir ekrana ulaşıyor. Ki bence iki hali de gayet kullanışlı. Kullanışlılık demişken özellikle ekran açık haldeyken birden fazla pencerede çalışma, oyun oynama ya da sözlü çeviri gibi yapay zeka özellikleri hem daha verimli hem de daha keyifli hale geliyor. Sözlü çeviri istediğiniz dildeki söylemleri alıp yazıya dönüştürüp seçtiğiniz hedef dil neyse ona çevirip bu ekranda gösteriyor. Onun dışında AI silgiyle fotoğraflarda istemediğiniz detayları silebilir. Magic Portal'la mesela adres yazan bir mesajı direkt haritalara sürükleyip yön tarifi alabilir ya da merak ettiğiniz bir ürünü internette arayabilirsiniz. Ki bunların tamamını geniş ekranda yaptığınızda çok daha avantajlı oluyor. Güç konusunda ise Snapdragon 8 Gen 3 gibi şu anda Android'in en iyi işlemcisini kullanıyor. Yani anlayacağınız katlanabilir telefonlar kullanışlı arkadaşlar. Ki Honor Magic V3 de bu piyasanın son ürünü olduğu için olabilecek en iyi tercihlerden biri. Cihazın linkini profilime ekliyorum. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazlası için takip et. Görüşürüz.